Ablam. Vedat. Ablacığım yiyecek bir şeyler getirdim hadi. Vedat. Hadi gel.
Gelinlik giymiş midir Eyşan? Tahir dokunmuş mudur ona? Ya nefes? Nefes dokunmuş mudur ona? Severek.
Kendine işkence ediyorsun ablam. Yapma.
Ama sayılmaz. Sayılmaz.
Ne sayılmaz?
Bu gece sayılmaz değil mi Eyşan? Bu gece sayılmaz. Tahir ölürse bu gece sayılmaz.
Vedat yapma. Bundan korkuyorum.
Nasıl yapmayayım ya? Ben bundan çok daha küçük ihanetler için adam öldürdüm. Evlendi. Evlendiler. Benim karım. Başka birisiyle evlendi. Evlendi. Evlendi.
Bak ya.
Cezası. Ölüm.
Cezası ölüm. Tahir ölecek. Tahir ölecek. Nefes dol kalacak. Sonra da Tahir'le beraber ölmediğine onu pişman edeceğim Eyşan.
Yakalanırsın. Yakalanırsın. Yapma.
Ben ne zaman yakalandım Eyşan?
Tahir'e bir şey olursa Mustafa itirafı teslim eder. Yakalanmazsan bile Salih cinayetinden içeri girersin. Yapma. Yapma.
Peki ya Tahir'i başka birinin öldürdüğünü düşünürlerse? Ya başka birinin Tahir'i öldürmek için benden daha büyük bir sebebi varsa?
Nasıl?
Bütün gece düşündüm Eyşan. Bütün gece bunu düşündüm. Bir katil yaratacağım. Ona öyle bir sebep vereceğim ki onun Tahir'i öldürdüğüne kimse şaşırmayacak. Hiç kimse şaşırmayacak.
Kim o katil?
Cemil Dağdeviren.